Yaklaşık iki yüz türü var. Candida albicans en sık, diğer Candida türlerinden Tropicalis, Glabrata, Parapsilosis, Krusei, Kefir, Norvegensis, Lusitania'da sık rapor ettiğimiz türler. Özellikle diğer türler de var ki bunlar içinde Guilliermondii, Pelliculosa, Zeylonides, Utilis, e, Lipolytica e, sık karşımıza çıkan. Bu sayı gittikçe artıyor. Ve Candida albicans dediğimizde evet koloni morfolojisi çok önemli. Yıldızlı dedik, kanlı da ve koloni morfolojisi özellikle tüp germ pozitifliği ve klamidospor olmasıyla bize Candida albicans dedirtiyor. Tüp germi gördük değil mi? Parmak uzuntusu klamidosporda tanımlamıştık. Candida tropicalis deyince evet morfolojik olarak pseudohifa üzerinde e, blastokonidiler, özellikle maya formu ve e, tropicalis'in mavi kromojenik agardaki mavi rengi. Candida glabrata pseudohifa olmaması, küçük, oval e, e, mayalar şeklinde karşımıza çıkar ve e, kolonisi de bir albicans'a göre daha zayıf, daha böyle sarımsı bir e, koloni oluşturur. Candida glabrata besi yeri içinde, kromojenik besi yerinde Candida glabrata açık renkte bir e, koloni oluşturur. Candida parapsilosis'te karakteristik e, morfolojisi vardır. E, böyle e, göz göz görünür ve, ve böyle iri atılımlı hifaları vardır ve pseudohifanın etrafında blastokonidiyolarıyla mikroskopik morfolojisini, lam kültür morfolojisini tanırız. Ve e, kromojenik akarda glabrata gibi açık renkte veya hafif biraz pembeye çalan ama açık renkte. Ama S D A kolonisinden ayırt etmemiz zor. Bazen böyle tırtıklı sanki e, koloniler, çeşit çeşit koloni oluşturma özelliği vardır Candida parapsilosis'in. Candida krusei'nin kolonisi karakteristiktir. Kuru, e, böyle e, e, daha e, e, basık yapıdadır. Ve lam kültür mikroskobi de karakteristiktir. Ve pseudohifalar lobul şeklinde yanına dizilmiş e, hifalar, yani uzun dörtgen şeklinde uzun hifalar şeklinde görülür. Candida krusei'nin e, kromojenik besiyerindeki morfolojisi de pembedir e, ve e, S D A'daki görüntüsü de karakteristiktir. Candida kefir, e, burada e, maya kolonisi kefir, e, içtiğimiz kefir de bundan yapılır. Kefir kokar. Hepsi de aslında öyle. Böyle biraz hafif yine açık renktedir kro, kromojenik besi yerinde. Hafif pembe olabilir. Pseudohifaları ve uzun e, mayaları e, şeklinde karakteristik morfolojisi vardır. Candida guilliermondii küçük pseudohifalar oluşturur mikroskopik morfolojisinde. Candida lusitania parapsilosisle tropicalis'le karışan bir e, mikroskopik morfolojisi vardır. Özellikle e, maya morfolojisi de e, karışabilir. Onun için e, e, bunların karbonhidrat asimilasyonunu, fermentasyonunu yapmamız gerekmektedir. Candida zeylonides özellikle otuz yedi derecede üreyemez. Bu otuz derecede yüzeyel enfeksiyon yapar. Kromolojik besiyerinde pembemsi böyle açık ama kuru olmayan bir koloni oluşturur. Candida pelliculosa askospor yapması bakımından önemli mayalar, kandalar içinde önemli bir mayadır. Kromolojik besiyerinde beyaz sarı koloni yapar ve kısa küt pseudohifalar yapar. Candida pelliculosa'nın e, kolonisi de karakteristiktir. Böyle tırtıklı bir koloni yapar. Beyaz böyle te-, tebeşirimsi e, koloni yapar. Candida dubliniensis özellikle Candida albicans'la dedik karışır. Tüp pozitif, klamidospor pozitif ama klamidosporu böyle paket şeklinde boldur klamidosporu. Ama met, metil D-glukozda aktivitesinin pozitif olmasıyla e, ksiloz kullanımı e, ve kırk beş derecede üreyememesi e, ve karbonhidrat asimilasyon testine göre tür tanımını yaparız. Gerçi tam tür tanımda moleküler test olur. Candida famata e, yine e, maya formunda üreyerek pseudohifası olmayan sınırları belirgin yuvarlak e, mayalar oluşturur. Evet, bu kan, sık karşımıza çıkanları şöyle bir gözden geçirdik. Tıbbi önemi olan kanda dışı mayaları şöyle gözden geçireceğiz. Bunlar içinde biliyoruz ki Saprochaeta, Cryptococcus, Trichosporon, Rhodotorula, Malassezia, e, Sporobolomyces, Hansenula var. E, ve diğer e, maya benzerli mantarlar, dimorfik mantarlar, maya formları var. Maya toksinemisi Ascomycetes ve Basidiomycetesler içinde yer alır ve en az elli altı cins yaklaşık beş yüz tür olduğu saptanmıştır. İşlerinden e, çoğu değil, çok azı insanlarda enfeksiyon etkeni olarak karşımıza çıkmıştır. Normal flora üyesi olarak da görülmüştür. Evet, şöyle ayıralım. Basidiomycota içinde olanlar, Ascomyceta içinde olanlar şeklinde ayırmak istiyorum anlatırken. E, Kriptokok e, Basidiomycota içinde kapsüllü maya, değil mi? Burada işte bu kendi preparatlarımız, hep çoğu bizim kendi preparatlarımız. E, işte maya ve etrafı boşluk. Bu boşluk çini mürekkebi boyanmış, sulu fuksinle mayası boyanmış. Etraf boşlukta kapsülü. Kriptokok cinsini biliyoruz. Ee, en sık Kriptokok neoformans, yani neoformans e, bir komplekstir aslında. Neoformans ve e, Gatti kompleksi şeklinde. En çok neoformans etkendi. Bunun yanında Albidus, Laurenti, Luteus, Terrus, Fumigatus da etken olarak karşımıza çıkmıştır. Bizim de e, Laurentimiz, e, Fumigatus'umuz, Albidus'umuz oluştu. Var, raporlarımızda var. Evet, Basidiomycota içinde, Tremellales ailesinde, e, eşeylisi de Filobasidiella cinsindedir.
E, klinik örnekler en çok B O S gelir e, veya e, kan gelir, e, lenf gelir, solunum yolu olur. Benim bir olgumda lenfadenit vardı, akciğer enfeksiyonu vardı. E, bu hematoloji hasta, lenfomalıydı bir hasta. E, ve kriptokok üremesi oldu. Yaygın bir kriptokokoz vardı. Evet, direkt mikroskopi yaptığımızda çini mürekkebi, musukarbinle kapsül boyaması yapılabilir. Evet, burada kapsülü görüyoruz etrafta. Çini mürekkepte. Evet, e, direkt tanıda çini mürekkep gram preparatları, gramda da gram pozitif boyanıyorlar biliyoruz. Tomurcuklu gram pozitif boyanırlar. Histolojik boyamalarla da tanıya gidebiliriz doku varsa. Kapsüldeki kültürde böyle mukoid bir böyle e, mukoid bir e, M koloni oluşturması e, karakteristiktir. Ayrıca tanıda kriptokok neoformans demek için Guzina absinica tohum içeren e, Bird seed agar, e, Niger seed agar e, besiyerinde kahverengi pigment oluşturur. Tanımlamasında üreaz pozitiftir. Unutmayalım, üreaz pozitif olunca birçok mantarı ayırıyoruz biliyorsunuz değil mi? Onun için kriptokokların üreaz pozitif olduğunu unutmayalım. Karbonhidrat asimilasyon testiyle de kriptokokla tür tanısına gidilebilir. Guzina absinica keratin içeren besiyer, Niger seed, bird seed diye tanımlanır. Burada da kahverengi pigment yapıyorsa kriptokok neoformans dedirtir. Serolojik olarak bir üç beta glukan antijeni negatiftir. Bunu unutmayalım. Zigomyceteslerde de söylemiştik negatif diye, değil mi? Ve lateks kapsül antijeni çok kıymetlidir. Duyarlılığı yüksektir. doksan doksan beştir. yüzde doksan doksan beş duyarlılığı vardır. Bunu B O S'ta, kanda, serumda yapabiliriz. Evet, lateks aglütinasyon testini görüyoruz. Pozitifse aglutine verir, negatifse vermez. Evet, antijen kiti. Moleküler testte de tür tanına kadar gidilebilir. Rhodotoria çok e, karakteristik bir mayadır. Pigment oluşturur, besiyeri e, pigment oluşturur ve büyük iri mayalar şeklinde karşımıza çıkar. Burada da görüyoruz. En sıkla etken Rhodotoria rubra'dır. Gumitis, minuta, mucilaginos türleri de etken olarak karşımıza çıkabilir. Ve üreaz pozitif olması aynı Kriptokok, Candida krusei, e, Rhodotoria, e, Trichosporon, bunlar üreaz pozitif mayalardır. Birbirinden ayırt etmemiz lazım. Rhodotoria'yı e, mesela Sabouraud ayırt edebilmemiz için Sabouraud balista sporu var. Bunun yok mesela. E, ve biyokimyasal testler non-fermentatif inositol asimile etmemesiyle de ayrılır.
Evet, Sabouraudobulomyces de e, e, bu da e, pigment oluşturan bir maya. Yani besi yerinde pigment oluşturur ve iri e, ve e, balistosporları vardır. Bakın etrafında balistosporları, balistikonidi dediğimiz yedi türü vardır. En sık Holsaniticus etkendir. E, ve pigmentli satellit koni Sabouraudobulomyces türleri de e, özellikle e, pigmentli satellit koni, e, koloni dediğimiz küçük küçük koloniler oluşturabilir. Ve balisti e, sporlar, balastokonidiler e, şeklinde böyle uzun uzun e, tomurcuklanmalar oluşur. Üreaz aktivitesi pozitiftir. Trichosporon yine üreaz aktivitesi pozitif bir maya e, ve akpiyatra etkeni ve hastane enfeksiyonu etkeni çok e, trikosporon özellikle çok çıkar raporlarımızda. E, üreaz pozitif karbonhidrat asimilasyon değişken olan ve kriptokok neoformans antijenemi ile çapraz reaksiyon veren bir tür. E, Trikosporon içinde kutaneum aşı en fazla görülür. Ama mukoides, e, oides de bizim olgularımızda e, vardır. Trikosporon kutaneum'un kültürü, e, koloni özelliği karakteristiktir. Böyle e, e, katmerli şekilde bir e, koloni oluşturur, kalın kalın. E, atrasporları vardır. Atrasporları, bak dikdörtgen dikdörtgen e, gram pozitif boyanmış atrasporları vardır. Karakteristik atrasporu var. Üreaz pozitif. E, şeyi önemli. E, koloni şekli ve kromojenik agarda da böyle kuru mavi koloni yapar. Kromojenik agarda da e, karakteristik kolonisini görüyoruz burada. Aşinin, ovoides'in atrasporları. Evet, trikosporonu çok rapor ediyoruz. O, çünkü dirençli bir maya olabiliyor. Amfoterisin B'ye direnci de olabiliyor. Diğer türlerinde duyarlılık testini yapmamız lazım. Diğer önemli maya Malezya. Malezya'da sık karşımıza çıkıyor. Özellikle bulaşıcı bir yüzeyel enfeksiyon etkeni, deri enfeksiyon etkeni. Ee, özellikle derste de anlattım. Ee, Malezya e, pityriasis versicolor etkeni, seboroid dermatit etkeni, e, Malezya'nın e, eskiden furfur olarak e, sık etkenken bugün globosa, obtusa, rustica en sık, Cymbopodialis en sık etkenler arasında birçok türü var. E, saçlı deri, yüz, göğüs, yani yağcıl bir maya, yani yağı seviyor. Yağ bölgelerimize, yani burun, e, göğüs bölgesi, sırt bölgesi, kulak içi, yani yağın olabileceği yerleri tutuyor. E, ve hipopigmentli alanlar oluşturuyor. E, ve kıl folliküllerinin dış kulak yollarında, tırnakta da enfeksiyon bildirilmekte. Hayvanlarda da enfeksiyon olabiliyor. İşte follikülit, onikomikoz ve sistemik enfeksiyonda özellikle e, yoğun bakımlarda e, I V beslenenlerde görülmüş.
Deri kazıntısı çok önemli. Direkt mikroskobu önemli. Bunlar ters dimorfizm var değil mi Malezyalarda? Ters dimorfizmi göstermemiz lazım. İşte mikroskopta direkt bakıda e, böyle e, maya ve köfte spagetti görüntüsü, hem hif hem maya görüntüsü bulunur. E, ve e, direkt örnekte de in vitro koşullarda maya şeklinde ürer. Ve Wood lambasıyla da sarı yeşilimsi floresan vermesi önemli. E, ve direkt mikroskopide makarna köfte görüntüsü. Bu çok barizdir. Bir kere görmeniz yeterli. Tanıda çok önemli. Üreme için yağ koymamız lazım kültürün üstüne ya da özel besiyeri gerekir. E, tanımlamada özellikle tomurcuğun ana hücreye bağlanması tür tanısında önemli. Özellikle e, bazı türler dar bağlanır, bazı türler geniş bağlanır. Ona göre e, ayrıcı tanılara gidilir. Evet, Saprochaeta da bir hastane enfeksiyon etkeni. Bu ara iki üç yıldır bizde çok raporlanmakta ve e, dirençli olabiliyor. Özellikle e, e, trikosporonlar gibi e, kaspofungin direnci var. E, ekinokandin direnci olması bakımından doğal dirençli bunlar. E, Saprochaeta insanlarda patojen olabilen önemli. Normal deri florasında zaman zaman bulunabiliyor. İmmünsüpresif hastalarda hastane enfeksiyonu şeklinde trikosporonla karışıyor. Ama trikosporon üreaz pozitif olması çok önemli. E, bu negatif. Sikleksimit içeren besiyerinde kırk beş derecede üremesi önemli. Saprochaeta mikroskopta anele konidi oluşturuyor. İşte anele konidi dediğim biraz önce sormuştum. Bak, pseudohifanın üzerinde uzun hifalar şeklindeki uzantılar, anele konidi şeklinde görüntüler karakteristik. Morfolojiyi görünce bir daha unutmanız mümkün değil. Keşke mikroskop olsaydı gösteriyorduk. Burada tabii o görüntüyü göstermemiz zor. E, mikroskopta göreceksiniz. Saprocheta'nın kolonisi de karakteristiktir böyle e, buruşuk şeklinde. Kromojenik agarda da pembemsi kuru beyaz üstü beyaz yapılarda kromojen, e, Saprocheta olabilir dedirten bir kolonisi vardır. Evet, diğer bir tür Ustilago türleri, e, Ustilago mantis e, özellikle alerjileri, alerjik pnömoniye neden olabilir. E, özellikle bitkilerin patojeni ama insanlarda da enfeksiyon yapabilir. E, bizim olgumuz yok ama yine de e, sizlerin olabilir. Tek fusiform uzamış tomurcuklar şeklinde, e, yapılar şeklinde görünebiliyor. Evet, bazidomicetesleri birbirinden ayırmada e, neler kullanıyoruz? Pigmenti, tomurcuğu, hifi, sporu, yağcıl olması, üreazı, fermentasyon, bunlara göre birbirinden ayırt edebiliyoruz. Yani bir e, anele konidisi varsa Saprocheta diyoruz. E, bir atrosporu varsa Saprocheta ile trikosporon olabilir diyoruz. Yağcılsa Malezya diyoruz. Üreaz pozitifse e, dört mayayı düşünebiliriz. Diğerlerini ayırt etmiş oluruz. E, Saccharomyces sınıfı Mantarlar biliyorsunuz e, Saccharomycetes içinde kandidalar da var ama onu önce anlattık. E, insanlarda e, Saccharomyces türleri e, var, en önemli bilinen Baker's yeast, fırıncı mayası, bira mayası, bira da bundan yapılır, ma-, ekmek mayası yani. E, ve özellikle probiyotik olarak da kullanılabiliyor bunlar türleri. E, Boulardii, Cerevisiae gibi. E, pseudohif oluşturan, kısa pseudohifler oluşturan, e, askospor, askospor oluşturan, evet, e, astorestan boyadığımız zaman askosporlar kırmızı boyanırlar. E, nitratı kullanmazlar, şekerleri fermente etme kabiliyetindedirler. Karbonhidrat asimilasyonu mikroskop görüntüleri farklıdır. Evet, mikroskop görüntüleri, bakın pseudo, küçük pseudohifalar ve askosporlar görüyoruz. E, kolonileri de e, e, Saccharomyces'lerin böyle katmerli yoğun bir kolonisi vardır. E, ama tabii karakteristik değildir. Hansenella özel askospor yapabilen bir maya oluşturması bakımından Saccharomyces'le ayırt edilir ama bunların askosporları birbirinden farklıdır görüntüleri. Bunlar da endokardit, üriner sistem enfeksiyonu, immün yetmezliklerde enfeksiyon yapabilir. Evet, Hansenella'nın kolonisi ve e, sonuçta askosporu. Hanseniospora türü özellikle böyle uzun e, pseudohifaları olabilen e, bir e, maya türüdür. E, siklezimde dirençli olması, küçük böyle e, şey gibi, limon gibi oval küçük e, vakuoller görülür. E, maya kolonisi şeklinde Sabouraud agar'da ürer. E, bu da e, bipolar tomurcuklanması vardır ve askospor oluşturur. Ama bunların askosporları birbirinden farklı. Hansenella, Hanispora, Saccharomyces'lerin askospor farklılıkları e, ve tomurcukların geniş bilateral olması e, ve nitrat kullanımları gibi türleri, fermentasyon gibi türlerinden ayırt edilir. J. Turicum Ascomycota içinde bulunan atrospor yapan, sanki küfümsü gibi üreyen, beyaz tebeşirimsi gibi üreyen bir maya. Maya benzeri, küf gibi görüntüsü bakın, maya benzeri denmiş ama bir maya sonuçta. E, atrosporları var bakın. Görüntü küf gibi görünür. Ee, ve atrokonidilerin olması çabuk dağılır. Bu normal e, J. Turicum e, kolon e, da bulunabilir. Ama enfeksiyona da neden olabilir, sık olmasa da. Pseudodesma Basidiomycetes içinde sınıflandırılan e, bitkilerden izole edilebilen pseudodesma türleri fungemi yapabiliyor. Bizim olgumuz olmaz, olmadı ama e, bu e, dirençli olması bakımından flukonazol, itrakonazol, beş fluorositinin önemli.
Evet, görüntü bakımından e, değişik karakteristik e, görüntüsü var. Kolonisini görüyorsunuz. E, böyle tırtıklı kolonisi e, ve e, fusiform i şeklindeki görüntüsü e, ve e, inositol deamilazı asimile etmesiyle diğer e, gerçek hifası e, oluşturma, tüp germ negatif olmasıyla ayrılıyor. Proteka'da dediğim gibi yine bir eksternal kontrolde tecrübemiz oldu. Onun dışında olgumuz yok. Proteka bicarmani, Proteka zofi şeklinde maya formunda görünüyorlar. E, ve e, bunların endospor ihtiva etmeyen sporanjiyası vardır. E, elektron mikroskopla da karakteristik görülmüştür. Bunlarda sporanjiyosu vardır e, ve endospor yok içinde. E, ve proteka yumuşak ıslak mayak benzeri ürer. Sabrodextroz agarda da üreyebilir. Siklin, tetrasiklin, aminoglikozit besi yerine katılırsa üremesi e, olamayabilir. O yüzden katılmaması gerekir. E, Lobolobi özellikle e, kromoblastomla karıştığı için e, anlatmak istedim. E, ve bu da siğilimsi lezyonlar yapar e, ve e, dokuda e, histolojik boyamalarda e, görülebilir e, ve e, kültürde de üreyebilir. Ama kültürde bovin serum koymak üremeyi artırır e, ve e, hayvan inokülasyonunda tanımlamada kullanma, kullanılır. Biyopsilerle tanıya gidilir. E, ve bunun tanısı yani klinik olarak düşünmek gerekir bu, bu yönde ilerleyebilmek için. Sonuç olarak kandida dışı mayaların insanlarda enfeksiyonları sıklıkla e, kandida dışı ve e, diğer mayaların e, klinik örnekten izole ettiğimiz her mayayı mutlaka tür tanısına gitmemiz lazım. Duyarlılığını yapmamız lazım e, ve klinik laboratuvar işbirliğiyle enfeksiyon etkeni olup olmamasını önemsememiz lazım. E, mutlaka e, laboratuvar tanı e, önemlidir. E, benim sizlerle paylaşmak istediklerim bunlar. Sizin sorularınızı alayım. Evet, çocukların şeyini nereden görecektik? Işık mı yanacak? Evet canım. Şuradan mı yanacak? Heh. Heh.
Varmış hocam. Şuraya tıklarsın.
Var şurada. Heh. Şuradan.
Şu yukarıya çıkma çıktı tıklayın.
Tamam. Evet, ben de önce seninkini alayım.
Lobo filminde benzer bir şey değil de aradaki farkı aradaki farkı keloid oluşumunda
Kromoblastomikoza benziyor. Evet. Kromoblastomikoz daha çok küfün oluşturdu. O da subtropikal tropikal bölgede bulunuyor. Bizde de çok değil. Küf mantarlarının oluşturduğu bir lezyon.
yani mantarların sebep olduğu keloid lezyonları sürekli büyümeye devam mı ediyor hocam?
Lenf tutuyor. Efendim?
Yoksa belli bir oluşumda kalıyor
Böyle büyümeye devam ediyor tedavi edilmediği sürece.
edilmediği
Tabii. Evet.
Diyor ki hocam biz pratik dersinde teorik not ver, verdiğinize göre acaba pratik sınavda sorular teorik gibi sorulacak yoksa fotoğraf olacak mı? Ne olduğu tarif etmeniz gerekecek. Yani yazı yerlerde gelebilir yoksa sadece kültür fotoğraflarından mı gelir? Pratik sınav nasıl çalışmamız gerektiğini anlatır mısınız diyor. Özetçe bu. Değil mi?
Bir soru var gelecek.
<laughs> Özeti bu.
Hani o nedir? Pratik olarak mı?
Ha, resim koyacak mısınız demeye getiriyor, değil mi? Olabilir gençler. Yani ben burada resim koyabilirim eğer bir aksilik olmazsa. Ya da teorik bir soru şeklinde de sorulabilir. E, bu hem şey için, e, teorik ders için de, pratik için de bir e, olgu verilip de sorulabilir. Bu ne düşünüyorsunuz? Ne yapabilirsiniz? Hangi e, testler e, yapılması gerekir? Bu laboratuvar sorusudur, hangi testler yapılması gerekir diye. E, mikroskop morfolojilerinden e, sorulabilir. Çünkü karakteristik morfoloji, karakteristik morfoloji deyip duruyoruz yani yıldız çiziyoruz, karakteristik morfoloji diyoruz. Onlardan sorulabilir. Bunlar e, ben soru hazırlamadığım için bilmiyorum ama yeni hazırlayacağım kesindir. Eski sorulardan değildir. Bunu da bilin. Yani başka sorularınız var mı? Başka var mıydı? İki soru muydu?
Hı hı, evet. Başka yok.
Nerede öbürü?
Başka yok.
Ha?
Chatten çıkardı zaten eğer olsaydı.
Çıkmadı değil mi?
Yok, çıkmadı. Şuradan yeni gelirdi.
Aha, yok.
Gelmedi.
Bir soru hepsi beraber. Evet, başka sorusu yoksa benim bu dönemki dersim ve pratiğim bu. Öbür pratiği Altay Bey yapacak. Küf pratiğini. Onunla da sorabilirsiniz. O da mantarlarla ilgilendiği için her soruyu bilir. O yardım eder sizlere her konuda. Lütfen çalışarak gidin onun da pratiğine de sorun. Bana da sorun, ona da.
Pratik sorularda resim eğer kullanacaksınız, baskıda sıkıntı olmayacak şekilde net bariz belli olur değil mi?
Mümkün olduğu kadar görebileceğiniz bir resim.
Çünkü biz komite'de sıkıntı yaşadık
Mümkün olduğu kadar tabii.
Evet.
histolojide. Bazı resimler karanlık çıkıyor hocam kağıt baskıda. Bir gün komple olma sıkıntısını yaşadık yani.
Evet, doğrudur, doğru, doğru. Haklısınız.
Bir de ufacık yapılmış.
Evet, çocuklar tam zamanında geldi.